Şimdi gireceğiz. Çık. Hazırız değil mi?
Hazırız kardeşim.
Aha sığ.
Ananın üstüme oturmasan güzel olacak.
Evet. <laughs> Başlıyoruz.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker.
Ben de Hasan.
Ben Mert.
Ee, bugün Hasan'la Mert'e e, bir yarışma hazırladım. Bu arada hoş geldin Mert.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, <laughs> e, Mert ta uzaklardan, ta Kırgızistan'dan gelmiş bu topraklara.
Çamlıca'dan geldim.
<laughs>
Ee, Sarıyer'e.
Kocası da buraya kadar gelmiş ama.
ee, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Özlemişim seni.
Ben de seni özlemişim. Sizi özlemişim hatta.
Ne yapalım? Ee, şimdi e, yarışmamızın konusu şöyle. Ben e, on tane YouTuber söyleyeceğim. Bunlar taklitlerini yapmaya çalışacaklar.
Hı hı.
Evet.
Yapamazsalar dört sosis giyecekler. E, görebiliyorsunuz umar umarım. Buradan şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim.
<coughs> Seksi tabakla.
<laughs>
İlk Murat abi G F. Mikrofonu evet getir.
Aynen.
Bir dakika, ekran kararmasın. Al kırdı kırdın.
Bir saniye mikrofonu şurada.
Telefon düştü şimdi.
Tamam tamam şimdi oldu.
Tamam.
Tamam. Murat abi G F, e, hangisi açalım? Bok gibi oyunu. En boktan oyunu.
Tamam.
Burada izleyeceğiz, ona göre yapacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda sallanan mikrofonumla beraberim. Evet.
Tamam, sallan mikrofonuma beraberim ne kadar.
Tamam.
<coughs> İlk önce Hasan.
Kim başlasın?
Ay tamam, taş kağıt makas yapın.
Taş hadi. Taş kağıt, taş kağıt
Kazanan belli, belli etsin.
Taş, kağıt, makas.
makas. Sen de hep böyle yapıyorsun aga ya.
Oğlum ne yapayım ya? Sen de hep öyle yapıyorsun
Evet, kim
<laughs>
ama.
yapsın ilk önce?
Tam Mert yapıyor.
Tamam.
Mert mi başlasın? Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda sallanan mikrofonla beraberim.
Evet.
Oldu mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle sallanan mikrofonumla karşınız beraberim karşınızdayım.
Gençler ikiniz de olmadı. Yiyebilir misiniz? <laughs> Vallahi olmadı.
Mert gömşür.
Üç aynı anda.
Tam bir, iki, üç.
Bir, iki, yolla. Ay şu kıtır kıtır seslerden var ya. Ay.
Yok. Temiz.
Mert geliyor.
<laughs> Sıradaki YouTuber'ımızı açalım.
Benimki de çok az acı.
Sıradaki oha diyorumdan Sıla. Beyler.
Tamam.
Girelim.
Ya yaz şuraya, ben küçük klavyede kullanamıyorum.
Ee, hemen. Yaz kanka sen.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Dur dur dur.
Çıktı lan direkt ben vay amına.
O. O yazınca çıktı.
Oo.
Oo.
<laughs> Evet.
<laughs> Dur kardeşim dur.
Gir bak videolara gir.
Sakin. Sakin.
Şele buradan var ya. Dur kanka dur dur ya. Ya bir kırdın ya.
<laughs> Oğlum çocuk.
Dur. Aa şu.
O mu?
Aha.
Tamam.
Bak.
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla.
Ben Sıla'ya kadar.
Tamam. Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla.
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Oldu mu?
Anladın mı?
Oğlum hiç beceremem kadın sesi.
<coughs> Aç kanka.
Gençler bu arada mesela yaptık ya. Birer birer yediniz ya. Eğer e, kaybederseniz puan olarak ben şu anda bir sıfır. E, kaybeden Hayır oğlum, ikiniz de yapamadınız ya ilk de.
Pardon, bir bir. Aynı. He.
bir sıfır. Şimdi ne yapıyoruz?
Hasan önde.
Şimdi pratik bilgiler yapıyoruz.
Şey şöyle bir.
P'ye çıkar belki. Çıkmadı.
Ee,
<coughs> Kanka yeme ya artık.
Pratik bilgileri açalım. Ama vuracağım ağzına
Ya küçük ya, çok güzel.
Aç.
ama ya. Al. Pratik bilgiler Uras abi yapacağız şimdi.
Lan şunu aç şunu.
Dur. Tövbe tövbe.
Evet. Başlıyoruz, evet.
Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size
Merhaba, videoma hoş geldiniz kadar.
Tamam. Selfie nasıl çekilir? Evet, tamam.
Merhaba, videoma hoş geldiniz.
Tamam.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Merhaba, videoma hoş geldiniz.
Tamam.
Oldu mu?
Merhaba, videoma hoş geldiniz. Allah.
Hasan ye.
Allah Akbar.
Değil mi? Mert seçin bir bir.
Bir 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 bir.
Şimdi oyun denesinde sıra. Yaz kanka şuraya oyun delisi.
Tamer mi?
Aynen. He, asker kardeşim Tamer. <coughs> Şundan daha önce içtin mi?
Hı hı. Yo, içmedim lan.
Aa çıktı.
Yok, bir şey yok bunda da arkadaşlar.
Ananı sikeyim.
Harbi ya.
Biraz boşaltsana Mert.
Ha?
Boş,
Ne yap ne yapsın?
Tövbe yarabbim. Nasıl konuşuyorsun oğlum sen?
boşalt, boşalt, boşalt.
Videodayız ya.
Boşal boşal. Oğlum yemiş bitirmiş ya.
Al hepsini ye. <laughs> Oğlum gelene kadar hepsini yedim ya.
Oğlum geldiğinde şey şeydi lan.
Paketteydi zaten. <laughs> Ya sıçtı ya. <laughs> Kağıt kağıt ya.
Oyun delisi. Açtın değil mi?
Evet şöyle göstereyim.
Pum beach'teyiz. Bir dakika abi.
Aynen.
Anan.
Oyun delisindeyiz şu anda arkadaşlar. Oyun delisi Tamer abi.
Ha pompiş diyorsun.
Pum beach piç.
Ee, açarsa inşallah bu yıl.
Hadi be amına koyayım. Ha. Bum piç.
Boom beach.
Açarsa inşallah bu yıl.
Hadi oğlum.
Uçan zi.
Ya sikeceğim telefonu.
<laughs>
Açarsa inşallah.
Oğlum sosyal internetinde ya.
Yo oğlum, benim internetim sıkıntı yok.
Allah Allah.
Merhaba Oyundayız takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Batu şu porno izleme.
Bu beach'in dördüncü bölümüyle
Bekle.
Bunu akıyor.
karşınızdayım. Hadi. Tamam tamam ben biliyorum.
Peşete.
Hadi hadi say.
Tamam.
Merhaba Oyundayız takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Boom Beach'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Ta bende mi?
Hı hı.
Bum biçi bum biçi bana gidiyor.
Boom beach boom beach boom beach. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Yeşildağ. Bugün sizlerle Boom Beach'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım.
El böyle gitti tövbe.
Boom Beach'in, Boom Beach'in, Boom Beach'in, Boom Beach'in.
Tövbe. Elim tövbe tövbe.
Tövbe yarabbim.
Atımı, ter, atımı terbiye ediyorum ne yapıyorsun?
Hadi ben ben yapıyorum ben.
Boom Beach'in, Boom Beach'in, Boom Beach'in.
Merhaba Oyundayız takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Boom Beach'in dördüncü bölümümüzde karşınızdayım arkadaşlar.
Bu bum bir şey yapıyor.
Boom Beach'in, Boom Beach'in, Boom Beach'in oldu mu? Hasan ye.
Eee Mert ye lan. iki bir olsun.
Ye lan.
Şunu yiyorum ha.
He he. Tövbe tövbe.
<laughs> Oğlum zaten büyük.
Bitirmişsin amına koyayım hepsini.
Kes ya. Oh.
Ya dök, döküyor da ya. Gel
Al kırdın kırdın.
Şimdi de Orkun Işıtmak'ta sıra.
Hangisi o? Aa tamam.
Açmana gerek yok ya.
Anam dur.
Açmana gerek yok. Ama sadece girişini yapalım. Öyle yok. Bilim bölümlerdeki şeyini yapmayalım.
Yuuu.
Bugün YouTuber'ları takip edeceğim. Taklit.
Herkese bakın, bugün YouTuber'ları takip edeceğim. Oraya kadar.
Tamam. Ver, başla.
Başla.
Herkese merhaba bakın. Bugün YouTuber'ları takip edeceğim.
Erkun bir şeyler dedi lan ama.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Orhun, Orhun.
Hasan ya Hasan.
Hasan ye.
Abi yapamadı.
Oo acı geldi. Şimdi acı geldi lan bunda.
Dökme. Dökme. Sarı bez getir Murat. Evet.
Yine yok lan, bu ne oğlum?
Oğlum bu ne?
K K makinesi.
Tüm acıları yedin mi Hasan?
Oğlum sarı bezi getir, sarı bezi. Murat!
<laughs> Burak oyunda. Burak abi.
Geberiyorum. Burak oyunda da sıra arkadaşlar.
Abi. Abi.
Abi bu YouTuber'lar kesinlikle dalga geçmiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Burak Ameliyatlar'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber.
İlk bölümüne hoş geldiniz.
Tamam.
Aynen.
Hadi.
Tamam baş ben.
Ben ya. Oğlum ben başladım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Burak Ameliyatlar'ın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Burak oyunda... Pardon. Merhaba arkadaşlar, Burak Ameliyat'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Nasıldı?
Mert ye. üç bir.
Bunun sesi gidip geliyor oğlum. Nasıl ya? Nasıl ya?
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sıra Baturay'da. Baturay abi de.
Neden Ege Baturay?
Kaç kaç oldu?
üç bir.
üç bir.
üç bir mi?
Aha.
Evet. Baturay.
Kim kazanıyor?
Ceza ne lan? Bu arada en son hani kaybeden.
En sonunda ceza mesela tabakta kaldı ya, onların hepsini silip süpürecek.
Oo. Tam benlik kanka, tam benlik.
Boku yediniz beyler, ben size.
Oğlum işine gelir lan, yastıkla vurayım bir tane kafasına, olur mu?
<laughs> Olmazsın.
Gözlüğünü çıkarsın, yastıkla kafasına vurayım bir tane.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mutra, bugün sizlerle yeni bir modlu sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte Mod Survival'ın ilk e, yirmi bölümüyle karşınızdayım.
Tamam.
Ben mi? Kim yapıyor?
Sen, sen de.
Ben.
O ses tonunu da çıkarman lazım ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle Mod Survival'ın.
Huu yapıyor ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Mutlu Survival'ın ilk bölüm, yeni bölümüne karşınızdayım.
He tamam.
Tamam. <laughs>
Tamam yiyorum ben.
Hepinize merhaba, ben Baturay. Bugün sizlerle Modlu Survival'ın yirmi bölümünde karşınızdayım.
Ben yiyorum değil mi? dört bir oldu değil mi?
Evet. Yok lan. Ye onu sen. İçine sürdün çünkü. Hasan ye lan.
İçine sürdün mü oğlum?
Ağzının içine sürdün.
İçine sürdü.
Daha iyi değil mi benimki?
Aynen.
Kaç oldu? üç iki.
dört, ay üç iki. Ananı sikeyim. Ee, oyun <laughs> oyun portalı.
Taklaya geleceğiz.
Evet arkadaşlar.
Takla King'i şimdi yapacağız arkadaşlar.
Z bir Z bir mi açacaksın?
Bilmem.
Bilmiyorum, bir videosunu aç.
Aa, ben buna bakmamıştım.
bin dört yüz tane video var be.
Dur kanka.
Aa.
Kanka Rodinya'yı yapsaydı keşke ya.
Hangisini açsam?
Aç bir tane G T A beşimiz. Hadi tamam, aynı H bir Z bir aç.
H bir Z bir. Bu sesi de yapacaksınız ha.
İn intro.
Oo.
<laughs> M S N sesini de yapacaksınız ya.
Intro arkadaşlar. Başladı.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Çaycı var.
Çaycı var. Mete var diyeceğiz, tamam.
Tamam. Çaycı var diyeceğim oğlum.
Hadi, hadi.
Sende sıra.
Acı var diyeceksin.
Ben başladım oğlum.
Hı.
Ha doğru. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Ha, ha.
İ- İstersen bir daha izleteyim.
Yo yo tamam tamam.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün H bir Z bir'in yirmi bölümünde hoş geldiniz. Yanımda mister Gamer Sevgili. Tamam, yapamadım.
Çaycı var. İstigim'de çaycı var.
Çay, mister Games'ten çaycı var.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Taklaya geleceğiz.
H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Games T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Aynen.
Bu fan, fan amına
Oğlum ben
Hoş bulduk
koyayım.
zaten fanıyım bunun.
abi. Hoş bulduk abi. Taklaya geleceğiz Mert.
Ekin Soyak.
Evet arkadaşlar, olaya giriyoruz.
Ekin Soyak cüzdanımı getirin.
Evet taklacılar.
Kanka cüzdanımı çalabilirsin Ekin Soyak takip için.
Oh yemeyeceğim. Oo acı geldi lan. Oğlum durduk yere acı geliyor bunu yedikten sonra ya.
Gerçekten iyi bir takipçisi olduğumuzda bunları öğrenmek çok kötü bir şeydi.
Ne lan?
Ekin Soyak diyorum oğlum.
Ha.
Taklit yapmak için cüzdanımı alabilirsiniz.
Oyun portalı nedir abi? Oyun portal.
Günlük.
Kanka öyle yazıyor, bilmiyorum.
Ağzıma tüy girdi birden videoya. Ee, evet arkadaşlar şu an
Oğlum bunu şey yap ya.
Ağzıma tüy girdi e, video başlarken. Evet arkadaşlar şu anda canlı yayındayız.
Yok yok hayır hayır. Hayır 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 başka bir şey.
Tamam başka bir şey aç.
Başka bir şey. Sen aç sen.
Sürekli.
Sen sunucusun oğlum. Onu aç onu.
Aa, Red Bull'a sütü karıştırdık. Buldum mesela.
Oo.
Aa!
Aa.
Ne diyor lan? Başlıyor muyuz? Hadi başla. Abi biraz eğilsene. Eğildim. Öyle.
<laughs>
Biraz eğil şöyle aynı burada duruyormuş gibi olalım. Ama ya da burada değil.
Hadi be.
Aynen başlamıyordu.
Göstermeye çalışıyorsun. Ee, hadi. <laughs> Herkese selam. Hadi. <laughs> Herkese selam Süer ailesi. Bugün günlerden e, cumartesi.
Ne?
Tamam.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi.
Günlerden cumartesi.
Tamam hadi sen yap.
Tamam. Herkese
Ha pardon ben yapıyorum.
Değil mi?
tamam yap.
Aynen.
Herkese selam Soyak ailesi.
Tamam. Herkese selam Soyak ailesi.
Sen selam.
Bugün günlerden cumartesi.
Selam.
Selam soyak ailesi oldu.
Selam. <laughs>
Ee, ye. Beraber şu anda e, dört üç üç değil mi?
üç üç ya. Kaçta bitiyor? beşte mi onda mı?
dört dört değil mi oğlum?
üç üç. üç iki idi, üç üç oldu.
Değil mi? Öyle mi lan? Ha.
beşte bitiyor değil mi?
Şimdi bu Burak'a Minecraft T V yani.
on uzun sürer.
Aynen, şimdi Minecraft evinde sıra arkadaşlar.
Şimdi bu son olduğu için kazanan bence şey yapsın. üç üç zaten. dört olan bitsin o zaman.
Kazanan bence abi ka kafasında bir tane kaybedeni vursun gerekirse.
Ya kaybeden de ha ha yastıkla.
Ne var oğlum, armut yastıkla vuranlar da var.
Tamam bunu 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 yapan kazanıyor.
Tamam.
Ben bunu hiç yapamam ya.
Ben de.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Egg Wars'ın yepyeni bir bölümüyle karşı...
Minecraft evinden bize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Hadi.
Sen?
Tamam. Minecraft evinden herkese merhaba, merhaba arkadaşlar.
Tamam sen.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir daha yapın lan. Bir dakika bir sarıyorum.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Merhaba.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bunu yapacaksınız abi.
Tamam. Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Hasan afiyet olsun kanka, bitir onları.
I believe I can fly.
Bu arada dur da videoyu kontrol etsene bir.
Na na na.
Şüpheliyim. Na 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 na
Na na na
Yo yo
na
na
devam ediyor.
na na na.
na na.
Abi geçmiş olsun.
Amına koydum onu.
Hızlı hızlı mı yiyeyim?
Hızlı hızlı hepsini gö- gönder.
Hızlı hızlı ye, hızlı hızlı. Gönder gönder gönder. Hop.
Al kanka telefonu.
Aga azıcık da ben alayım, canım çekti ya.
Ya abi ayılık yapma be. Adam cezası yesin bırak da. Oğlum niye ekran kapanmıyor? Bozok bu ya.
Bozuk kanka.
Damacana getirsene şurada. Dur dur bekle.
Damacana getireyim kanka.
Bekle bekle dur. Bekle dur. Su, suları çekin.
Aa su içmesin ama.
Anam.
Su içmesin, su içme yok.
Dur lan yirmi saniye dayan, tamam mı?
Bunu içebilirsin.
Susuz yirmi saniye dayan. Var mı kronometre?
Var.
Açsana çabuk. Çabuk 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 hızlı ol. İ- i- iki bin yirmi iki yapmış amına. Aç çabuk kronometreyi aç. yirmi saniye dayanacak. Oğlum mal mısın ya?
Dur.
Sıfırla. Tamam bekle. Tamam Hasan yeter yeter. Tamam onları da gönder.
Tamam Hasan. Tamam onları bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Tamam onları da. Başlıyorum. Yut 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 yut.
Hmm.
Hasan sakin Hasan.
Kendini kır başlıyor. yirmi saniye bitti.
Aa.
Su içebilirsin.
Al şunu iç şunu, açık açık açık.
Ay.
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 Hasan bir tane daha ister misin? <laughs>
Ah. Ah.
Oha.
Açılmıyor lan bu.
Açma kanka açma.
Gebersin amına koyayım.
<laughs>
Al.
Aa.
Gönder. Geber amına koyayım. Evinizde sivrisinek mi var?
I believe I can fly.
Cam açık uyuyamıyor musunuz?
Aa.
Geberin amına koyayım.
Arkadaşlar şu an konuşamıyorum.
Lan lan kolum falan yapalım.
Kanka ben bir tane daha alıp geleyim ya.
Oğlum manyak mısın?
Çok güzeldi.
Evet çok güzel ama çok acı.
Şimdi bak bu videoyu nasıl bitireceğim biliyor musun?
Aa.
Evet.
Dıkş diye kapattım.
Arkadaşlar acayip acı. Bir dahaki yarışmada şey olsun. Yabancı YouTuber'lar.
Aynen. PewDiePie.
Ee,
O yapamıyorum.
Hi guys, I'm PewDiePie.
Jacksepticeye, Jacksep, Jacksepticeye ağzı ya oğlum. Şap, böyle pup şap yapıyor böyle. Ah. Çok acı arkadaşlar, şu an damağımı üst damağımı hissetmiyor.
Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Şu anda like tuşu nerede olacak? Burada abone değil mi? Değil mi? Burada abone olmayı unutmayın. E, like atmayı da unutmayın. Ve dislike atarsanız da nedenini yazın.
Evet arkadaşlar.
Çünkü e, hatalarımızı öğrenmek istiyoruz. E, bu arada yüz otuz beş abone olmuşuz. Sevgiler. Kalbim yolluyor. <laughs> E, şimdi sen kalkıyorsun kanka.
Kutuda. Tamam.
Ben şöyle bir şey yapıyorum. <laughs>
Bir daha bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Siktir lan. <laughs>